Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Ayıcık oyununa devam edeceğim. Ee, yani şey bitirmiştim bu, bu kayıt C'de. Oyunu bitirmiştim. Şimdi kayıt B'de oyunu bitirmeye çalışacağım. Kayıt B benim hep kullandığım hesabım arkadaşlar. Kayıt B'de bitirmeye çalışmayalım da e, ne yapmaya çalışacağım? Aa arkadaşlar şey bugün sizlerle birlikte şuraya yapalım diyeceğim. Evet arkadaşlar, burayı açacağız ve e, burada bir tane oyun oynayacağız. Ya birkaç tane yapacağız, buraya yapmaya çalışacağım, bitirmeye çalışacağım. Burada çok zor görevler var arkadaşlar. E, aynı koca evde kurtardığım gibi onu da e, oyunu aldığınca, onu oyunu yapınca işte orada anahtar veriyordu. İşte bir tane daha yapınca zaten orada on sekiz olunca açılacak. Bu, ben orada burada daha hiç kurtarmamıştım. Kurtaracağım şimdi. Evet, şimdi şurada şu oyunu yapınca oluyordu ya. Onu yapacağım. Onu hiç kurtarmamıştım. Onu kurtarınca oraya açacağız arkadaşlar. Yani bu arada diğer video, bir önceki oyunu bitirdiğim videomda sesim kısık gelmiş. Yani birazcık şu anda gerçek hayatta bağırarak çek, çek, bağırarak çekmiyorum da anneme bağırırken sesim oluyor. Yani fazla ses çıkarıyorum ama sizde öyle görünmüyor. Aa, hayır ya. Neyse işte sizde böyle görünüyor. Ama kısık şimdi gerçek hayatta kısık sesi e, olunca da videoda çok duyulmuyor diye şu anda gerçek hayatta biraz yüksek sesi yapıyorum ki e, siz daha rahat duyun diye. Başka bir odaya geçtim şimdi. Neyse oyuna devam edelim. Şu masaya gitmeye çalışıyorum da. Geldim. A'ya basmaya başladım. Bir yukarı çıktım. Tamam. Tamam. Şimdi kurtardım. Ya işte ne kurtardım? Tövbe estağfurullah, ben ne diyorum ya. Neyse devam edelim. Yapmaya çalışacağız bugün işte oraya. Gitmeye çalışacağız. İnşallah yapabileceğim. Tamam. Yeah, yes. İkinci kez oyunu yaptım. Yani e, normal gerçek yaptığımda zor oluyordu.
Evet, aldım. Heh. Bu hesabımda bunu kurtarmamıştım. Şimdi kayıt C'de kurtardım onu. Evet arkadaşlar, şimdi o görev yerine gideceğim. Burayı açacağım. Açtım daha doğrusu. Evet, şimdi gidiyorum. Mesaj görünmedi ama açıldı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi buradan oyn oynayacağız. Evet, ben bunu yapabilmiştim. <clears throat> Evet, ben bunu yaptım bir kere kayıt C'de. Şimdi de yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu yapıyorum. O sırada konuşalım. Yani çok da konuşamayız ama yani sizin okulun nasıl gidiyor falan diyeceğim de şimdi oyunda alakasız. Arkadaşlar şimdi böyle halkalardan geçiyorum. Geçince böyle hız geliyor. Siz de girebilirsiniz oyuna. Aha, görevi tamamladım. <laughs> Düştüm ama görevi tamamladım. Neyse, devam edelim. Şimdi bir tane o şey kazandım. O şeyi. Ekmek var mı? Çizgin ekmek tutamı yok galiba. Bunu zarı alabiliyorum. Kedi kafası için dört tane şey veriyor. Ben o kedi kafasını kesin alırım. Zarı alalım. <laughs> Dört tane bitirebiliriz bence onu. Dört tane bitirip o kedi kafasını almak istiyorum arkadaşlar. Evet, dört tane daha bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi beş dakika olmuş zaten. Biraz daha oynayabiliriz bu oyunu. Daha fazla P K X videosu çekeceğim tabii ki arkadaşlar. Ee, yamuk çekmeyeceğim. Ama yani inşallah yamuk olmaz bir sonraki videomda. Hesabımı tanıtmıştım P K X D videosunda. Ama yamuk olduğu için şu anda da özür diliyorum. Hiç fark etmemiştim. Çek olmuş. Yani özür dilerim onda. Zaten başlığında özür diledim. Burada da özür diliyorum yine. Bitirdim. Ee, vermedi mi? Verdin değil mi? Onu bana. İnşallah vermişsindir. Yoksa seni de öldürürüm. Ya sıfır var. Vermemiş. Niye vermedin?
Neyse arkadaşlar. Eee, ay olmadı ya. Yapamadım. Bu olmadı. Ama arkadaşlar böyle daha çok bu ayı, süper ayı oyunundan istiyorsanız like atabilirsiniz. Ben de anlarım. Süper ayı videosu istediğinizde oğlum ne diyorsun? Binebiliyorum tekrar. Hadi bin. Bin de adam. Ya. Ben niye buradan başladım? Heh. Boşu boşuna canımı götürdüm ya. Bu nedir kardeşim? Neyse. <clears throat> P K X D videosu çekeceğim arkadaşlar. Ama yani birazcık beğeni alması gerekiyor videolarımı. Yani izlemiyorsunuz ki yani. Niye çekeyim o zaman izlemiyorsunuz? İzlemiyorsunuz, ben de çekmem o zaman yani. Tehdit etmiyorum arkadaşlar izlemeniz için ama izlerseniz mutlu olurum. Ya vermiyor. Uf, vermiyor. Niye vermiyor? Niye vermiyorsun? Sen neden vermiyorsun bana? Yarın Yarın Kar Vadisi içinde parkur yapacakmışız. Ya öf, yarın bekleyeceğim ya. Yapmayız arkadaşlar biz de. Neyse bari aldık. Büyük boynuzları şurada satılmış. Bir para alalım değil mi ya? Para alalım bir. Akçelerle. Ha, akçe diyorum. iki yüz T L aldım. iki yüz T L'nin ne var? Bunu almamı istemiyorum. Yok ya, ben bunları niye alayım? Anne gözleri hiç benzemiyor ama. Güzel, şu sapı alalım bari. Kaldı yüz yirmi sekiz. Kedi kafası çok tatlıymış ama. Bir de şunu açalım. Ne çıktı? Saçlandı. Level üç. Buraya öyle. yirmi sekize geri düşürdüm paramı. Neyse. Ben saç tam level üç takacağım. Bu siyah ya. Niye siyah bu level bir? Neyse taktım.
Bir kafaya bakayım da. Ben bunu kaydetmek istiyorum. Bunu alacağım. Ne yapsam? Şuradan çark çevriliyor muyum acaba? Çark işe alıyormuşum. Arkadaşlar şu arcade'ye gidelim. Daha on dakika bile olmamış. Neyse şu arcade'ye gidelim bari. Orada oyun oynarız. Evet, şimdi geldim. Ben daha önce gittim ya. Arkadaşlar az önce annem bağırdığı için özür dilerim. Şey ödevini yapıyor da ben zaten ödevlerim bitti. Sadece bir kitabı kaldı ya. beş yüz tane kitap vermiş zaten. Neyse. Evet, hadi burada oyunu bitirmeye çalışacağım buradaki. Yani bitirdim de buradaki tekrar bitirelim. Ya ben normalde video dışında bitirdim. Ama işte tekrar videoda bitireyim. Yarın arkadaşlar P K X D videosu atacağım. İzleyebilirsiniz. İsterseniz izlemeyin. Değil. Siz eğlenin bana yeter. Aboneye de çok ihtiyacım yok. Ama kreatör olmak isterim. P K X'de hesabım var ya hani. Yani ondan kreatör olmak isterim. Hayır ya, düştüm. Başka oyun yok mu? Tamam, ne yapayım ki ben bunu şimdi? Tövbe estağfurullah. Platform parkuru yapacağım. Ve tüm paraları alarak giderim. Paralı platformlara basacağım. Ah, ah, hayır, hayır. Evet, şimdi şuna basalım. Paraları bir süpürdüm oradaki. Ay, ben burada olduğunu bilmiyordum. Bura nereden çıktı? <gasps> Ya o neydi öyle, orası neydi? Ben başka bir yere mi geldim? Az öncekinden. Fazla uçtum herhalde az önce. Sanırım fazla uçtum. Neyse arkadaşlar, zaten ben şeyi bitirip bu videoyu kapatmak zorundayım.
Kaç olmuş? on iki dakika galiba. Evet. Ee, platformları yapak. Yapak yapak. Arkadaşlar gördünüz, daha demin bu yoktu. Ay. Ay, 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 hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Düşmeyeceğim. Yere düşmeyeceğim. Ya. Neyse bu sefer bitirmeye çalışacağım da. Bu sefer de su var. Değişiyor. Buralar değişmiyor da. Oraları değişiyor. Bak parkurları öldüğümde değişiyor arkadaşlar. Onu fark etmedim değil. Onu fark ettim. Her şey yaptığımda değişiyor. Bakın daha demin duvar vardı. Şimdi duvar yok. Su var. Tüm paraları süpürdüm değil mi? Tamam. Hoppa bak. Hop. Suda böyle dans eder gibi arkadaşlar. Böyle bir, bir şu tarafa bir şu tarafa gidiyor. Bakın mesela şöyle şöyle. <laughs> Ah, ya nasıl suya do- to- dokunmuyorsun sen? Sen neden suya dokunuyorsun kardeşim? Niye suya dokunuyorsun kardeşim? Parayı almadım. Yer yok zaten. Platform neredeymiş. Bak yine değişti. Su vardı. Bak şimdi yine değişti. Bu oldu. Arkadaşlar öleceğim, orası olmasın ya. Orası olmasın. Ben orayı istemiyorum. Arkadaşlar böyle seçebiliyoruz ha. He. Ee, şimdi bu paralı şeyleri de yapalım. Bu, bu parkuru bitince ne oluyor acaba ya? Ne oluyor acaba? Tövbe estağfurullah. Deneyeceğim. Bu parkuru bitince ne oluyor yani? Bitirdim de ben daha önce. Ben ama çok küçükken bitirmiştim. Ben orayı istemiyorum. O duvar istemiyorum da. O duvar olmasın, her şey olabilir. Yani ne diyeyim? Ya ne diyeyim acaba? Ne diyeyim? Çok merak ediyorum. Tabletimin şarjı da bitiyor. Neyse. Video çekeyim de. Yani vallahi tabletimin şarjı on beş kaldı.
Evet, bitmediğim para yok. Şunu da alacağım. Evet, şimdi şeye gideceğim. Arkadaşlar, ben oradan atlayacaktım da. İleride su var. Ay. Oha, onlar ne? İyi ki duvar yok ileride. Ama bayağı bir parkur var. Evet. Bitirmek üzereyim arkadaşlar. Hayır. Hayır ya. Bitirmek üzereydim. Son bir kez daha deneyeceğim. Sonra videoyu kapatacağım. İlk önce